FERGIO House, milyon dolarlık gizemli malikanesi, sapkın partileri, tasmalı köleleriyle tanınan meçhul bir topluluk. Ama şimdi bambaşka bir meseleyle gündemde. Daltonlar çetesi bu kez de onlara kafayı taktı. İddiaya göre üç milyon euro haraç istediler.
Huzurum kalmadı. Sürekli bir mesajlar, sürekli bir tehdit. Öldüreceğiz seni diyorlar.
Sana ceza kestik deyip haraç istediler. Alamayınca ölümle tehdit ettiler.
Kafayı takmışlar. Vermezsem öldüreceklermiş.
Ultra lüks malikane, paranın su gibi aktığı partiler iştahını kabarttı. Daltonlar çetesi şimdi de Fergio House'a kancayı taktı.
Yanındaki korumaları güvenme, bir kurşuna bakar diyor.
Sapkın bir tarikat mı, gizemli partilerle reklam yapan bir para şebekesi mi? Onların sırrı hala çözülemedi. Ama FERGIO House şimdi bambaşka bir meseleyle, tehdit ve haraç iddialarıyla gündemde.
Yeni bir düzen kurmak istedim aslında. Yeni bir iş, yeni bir ev falan vesaire. Bir baktım e, telefonuma mesajlar gelmeye başladı.
Ferhat Günay, namı diğer Fergio Bey, telefonla gelen o mesajların hepsini tek tek okudu. İddiasına göre çoğu tehdit içerikliydi ve o mesajları yazan kişi bir çetenin sözcüsüydü. Bakın o çete sözcüsü ona ne kadar sözde ceza kesti.
üç milyon euro ceza kesmişler. yüz on milyon civarında bir para yapıyor. Ben tabii ki direkt engelledim mesajları görünce.
Engelledi ama çete ısrarcıydı. Bu kez ona sosyal medyadan ulaştılar.
Tedbir koyulan dosyanın rakamı açıklandı bütün medyada. İnsanlar bizde fazlasıyla para olduğunu düşünerek hareket ediyorlar.
Çete mesajla ettiği tehditleri daha da arttırdı. Ferhat Bey'in evini bulup onun fotoğraflarını çekmeye başladı. Hatta eve giriş çıkış yaparken videolarını bile çekti. Korumaları üstünden onu tehdit etmeye de devam etti.
Ben dedim ki vermeyeceğim, ölümünü beklesin o zaman dediler.
Ferhat Günay soluğu savcılıkta aldı. Korumalarını da bir an olsun yanından ayırmıyor.
İkizim bana benzediği için ben ikizime <laughs> bir şey olmasından korkuyorum. Yoksa ben güvenlikli bir yerdeyim.